Evinde kal. Gurban oluyum evinde gal. Kadan alayım evinde kal. Kölen olayım evinde kal. Babalığını çekeyim evinde kal. İraat dur evinde kal. İcat çıkarma evinde kal. Kiriktirme evinde kal. Kapı deyin zor etme evinde kal. Yelikme evinde kal. Kurdeşen olma evinde kal. Kır dizini evinde kal. Ön kese yuvarlanırım evinde kal. Eğer çalışmıyorsan evinde kal.
Memleketimize geldi korona. Ne zaman gidecek bir sorun ona. Ne kolonya kaldı ne de makarna. Ölüm ver Allah'ım, korona verme. Ocağınız batsın ulan Çinliler. Yarasa sıçanın iti yediler. Bunu başımıza bela ettiler. Ölüm ver Allah'ım, korona verme. Maske fiyatların 10 katı oldu. Cebimiz sabunla bezinen doldu. Milletin hepsi malamat oldu. Ölüm ver Allah'ım, korona verme.